Y K S'ye şu ana kadar hiç doğru düzgün çalışmamış olabilirsin. Henüz T Y T'de yirmi, otuz, kırk net yapıyor olabilirsin. Ancak bu program sayesinde yarından sınav gününe kadar ne yapacağını adım adım bileceksin ve gerçekten kalan altı ayda tüm Y K S'yi düzgün bir şekilde bitirebileceksin. Sadece başlamadan şu uyarıyı çok net bir şekilde geçmek istiyorum. Bu program kısa yol, mucize, hile falan değil. Gerçekten çok sıkı hazırlanmış, farklı ve full odak isteyen bir program. Eğer gerçekten kafana bir şeyler dank ettiyse ve bu dakikadan itibaren Y K S'ye çok düzgün bir şekilde çalışacaksan bu programı dinle, uygula. Dediklerimi yapıp bu programa harfiyen uyarsan gerçekten çok güzel sonuçlar alacağını garanti ediyorum. Şimdi programımız toplamda sekiz adımdan oluşuyor. Hocalarımız, kaynaklarımız, günlük çalışmalarımız, günlük çalışma sürelerimiz, her şeyimiz belli. Adım birden başlayarak tane tane her şeyi anlatacağım. Sen de mutlaka ya kağıt kalemini ya da tabletin önüne çek. Ben anlatırken bir yandan da önemli yerleri not al. Şimdi adım birle başlayalım. Dediğim gibi bu programı dinleyecek ve uygulayacak insanların, yani sizlerin T Y T'de şu an yirmi, otuz, kırk netler yaptığını, tabiri caizse sınavın başında olduğunu varsayıyorum. O yüzden adım birde sadece ve sadece iki tane şeye odaklanacağız. Bunlar da nedir? Bir tanesi paragraf, bir tanesi de T Y T matematiğin, daha doğrusu tüm matematiğin temeli olan ilk on iki konu. Adım birde tek amacımız temel atmak. O yüzden sadece bu iki derse odaklanacağız. Başka hiçbir şey çalışmayacağız. Paragraftan adım birde yapacağımız çalışma şu. Gidiyoruz önce Deniz Hoca'nın paragraf taktikleri oynatma listesini izliyoruz. Paragraf taktikleri hem çok kısa hem çok pratik ama çok da etkili bir oynatma listesi. Hoca burada ne yapıyor? Paragraftaki soru tiplerine tek tek nasıl yaklaşmanız gerektiğini, bu soruları nasıl yorumlamanız gerektiğini sizlere öğretiyor. Öncesinde dediğim gibi bu listeyi hallediyoruz. Ondan sonra da başlangıç için çok güzel bir kitap olan Hız ve Renk paragrafla paragrafa başlıyoruz. Paragraf kısmı için adım birde yapacağımız çalışma bundan ibaret. Deniz Hoca'nın paragraf taktiklerini bitiriyoruz. Üzerine de Hız ve Renk soru bankasını adım bir içerisinde tamamen bitiriyoruz. Şimdi adım birde matematik alanında ne yapacağız? Ben dediğim gibi temelinizin ya olmadığını ya da gerçekten zayıf olduğunu varsayıyorum. Bunun için de bence piyasadaki en iyi ürünlerden bir tanesi üç dört beşin Start kitabı ve de Şenol Hoca'nın kampı. Adım birde de matematik adına yapacağımız tek çalışma Şenol Hoca'nın kampıyla üç dört beşin Start kitabını paralel bir şekilde ilerletmek ve bitirmek. Yani toparlamak gerekirse adım birde sadece paragraf ve T Y T matematik, daha doğrusu ilk on iki konu çalışıyoruz. Paragraftan Deniz Hoca'nın paragraf taktiklerini izleyip Hız ve Rengin paragraf kitabını çözüyoruz. Matematikten ilk on iki konudan da Şenol Hoca'nın Start kampıyla üç dört beşin Start kitabını paralel götürüp adım bir içerisinde bitiriyoruz. Şimdi geldik adım ikiye. Adım ikide de çok ufak bir rutinimiz var ve rutinimizin üzerine yine sadece iki tane derse odaklanacağız. Bunlardan bir tanesi problemler, bir diğeri de dil bilgisi. Ve adım iki toplamda sadece on gün sürecek. Rutinde yapacağımız çalışma şu. Zaten Hız ve Rengin paragraf kitabını bitirmiştik. İkinci paragraf kitabı olarak Apotemi'nin paragraf kitabını alıyoruz ve on günde Apotemi paragrafın yarısını bitirmeyi hedefliyoruz. Yani adım ikinin rutininde yapacağımız tek çalışma Apotemi paragrafı çözmek. Dediğim gibi kitabın yarısını on günde bitirecek şekilde planlamamızı yapıyoruz. Geldik problem kısmına. Şimdi ilk on iki konu temelimizi attık. Ancak halen problemlere nasıl yaklaşmamız gerektiğini bilmiyoruz. Burada da Bıyıklı Matematiğin on günde problemlere temel atma kampını kullanacağız. Kampı ve kampın kitabını bir arada götürüp on günde bu kısmı halledeceğiz. Kampta hem konu anlatım videoları hem de soru çözüm videoları var. Soru çözüm videolarının tamamını izlemenize gerek yok. Çünkü zaten ilk on iki konu temeliniz olduğu için konuyu da öğrendikten sonra soruları kendiniz çözebilirsiniz, kendiniz yorum yapabilirsiniz.
Burada o yüzden ne yapıyoruz? Sadece konu videolarını izliyoruz ve de soru çözüm videolarını tıpkı bir soru çözüm videosu gibi kullanıyoruz. Yani soruyu yapamadığımızda gidip izliyoruz ancak normalde yapabildiğimiz takdirde gidip videonun tamamını kesinlikle izlemiyoruz. Adım ikide yapacağımız bir diğer şey de dil bilgisini aradan çıkartmak. Paragrafta zaten güzel bir gelişme kat etmiştik ve rutine bağlamıştık. Şimdi sırada dil bilgisi var. Dil bilgisi için de Emek Taşlan'ın on günlük kampını kullanacağız ve bu on günlük kampa üç D'nin dil bilgisi kitabıyla eşlik edeceğiz. Burada da hedefimiz günde bir video olacak şekilde Emek Taşlan'ın on günlük kampını bitirmek ve de her gün üç D dil bilgisi kitabından ilgili kısmı halletmek. üç D deyince biraz gözünüz korkmuş olabilir. Kesinlikle korkmasına gerek yok. Evet, üç D genel olarak orta ve orta ileri bir yayın ancak dil bilgisi kitabı tamamen dil bilgisini öğretmek için hazırlanmış modüler nitelikte bir kitap. O yüzden konuyu güzel bir şekilde dinlediğinizde bu kitaptan çok rahatça ilerleyebilirsiniz. Toparlıyorum. Adım iki çalışması toplamda bir rutinden ve iki temel çalışmadan oluşuyor ve de sadece on gün sürüyor. Rutinde apotemi paragrafın yarısını bitirecek şekilde paragraf çözüyoruz. Problemlerden bıyıklı matematiğin on günde temel atma kampını bitiriyoruz. Aynı zamanda da kitabını hallediyoruz. Dil bilgisinden de Emek Taşlan'ın on günde dil bilgisi kampını bitiriyoruz ve de ona paralel olacak şekilde üç D dil bilgisi kitabını ilerletip bu kamp içerisinde hallediyoruz. Şimdi geldik adım üçe. Adım üçte de tıpkı adım ikideki gibi bir tane ufak rutinimiz var. Bunun haricinde de iki tane ana çalışmamız var. Rutinde ne yapıyoruz? Önce apotemi paragrafın kalan yarısını yine günde aynı soruyu çözecek şekilde bitiriyoruz. Apotemi bittikten sonra da paragraf rutinimize artık paragraf kitabıyla değil üç dört beşin paragraf denemeleriyle devam ediyoruz. Yani önce bir önceki adımda çözdüğünüz soru miktarıyla aynı olacak şekilde apotemi paragrafın ikinci yarısını bitiriyorsunuz. Ondan sonra da üç dört beşin paragraf denemelerini alıp günde bir tane paragraf denemesi çözüyorsunuz. Şimdi geldik matematiğe. Matematikte hem ilk on iki konuda hem de problemlerde gerçekten güzel bir temel attık. Ancak tabii ki bu yetmez. Bunun üzerine ekstra bir pekiştirme çalışması yapmamız gerekiyor. Bu adımda yani adım üçte üç dört beşin T Y T matematik kitabını alıyoruz ve de ilk on iki konu artı problemler, yani henüz görmediğimiz konular haricindeki kitabın tamamını adım üçte bitiriyoruz. Bunu yapabilmek için kesinlikle günde bir iki saat gibi düşük hacimlerde çalışmamamız gerekiyor. Zaten dediğim gibi rutin haricinde sadece iki tane ana çalışmamız var. O yüzden günde üç dört saat bu kitapla meşgul olacağız. Peki adım üçteki diğer ana çalışmamız ne? Geometri. Geometriden hedefimiz üçgenleri adım üç içerisinde bitirmek. Üçgenleri de şöyle çalışacağız. Eyüp Bey'den konuyu dinleyeceğiz. Eyüp Bey'in V D D'sinden ve de üç dört beş geometriden konuları takip edeceğiz. Burada yine Eyüp Bey deyince sanki orta veya ileri seviye bir anlatıma sahipmiş gibi gelebilir. Ancak hocanın geometri kampı, gerçekten amacı bu kampın. Hocanın geometri kampı tamamen temelden alıyor. Yani geometri hakkında hiçbir şey bilmiyor olsanız dahi bu kampı takip edebilirsiniz. O yüzden Eyüp Bey'den üçgenlere başlıyoruz. Eyüp Bey'den konuyu takip ediyoruz. Konuyu takip ederken V D D'deki etkinlikleri ve soruları tamamlıyoruz. Ardından da bu ikisinden hallettiğimiz konuyu, bu ikisinden hallettiğimiz üçgen partını üç dört beş geometriden tamamen temizliyoruz. üç dört beş geometri de gerçekten kütüphane niteliğinde bir kitap. Yani içerisinde en temel kazanım soruları da var. Çok üst düzey ileri seviye sorular da var. Bu yüzden bitirdiğiniz konuyu üç dört beşten de bitirirseniz başka bir kaynağa ihtiyacınız kalmadan Ö S Y M seviyesini görmüş, yakalamış olacaksınız. Toparlıyorum. Adım üçte üç tane çalışmamız var. Rutinde yaptığımız şey önce apotemi paragrafın kalan yarısını bitirmek, sonrasında da üç dört beş paragraf denemelerini günde bir deneme olarak bitirmek. Matematikten üç dört beş T Y T matematik kitabını alıyoruz ve de görmediğimiz konular haricindeki yani ilk on iki konuyu ve problemleri tamamen bitiriyoruz. Bir diğer ana çalışmamızda geometri, üçgenlere başlıyoruz. Eyüp Hoca'dan konuyu dinliyoruz. V D D'den dinlerken etkinlikleri, soruları çözüyoruz ve de bitirdiğimiz konuyu üç dört beş soru bankasından tamamen bitiriyoruz. Şimdi geldik adım dörde. Adım dörtte artık durumumuz şu. Türkçe'de çok güzel bir hale geldik. Paragraftan iki tane kitap bitirdik. Üzerine dil bilgisini hallettik. Matematikten ilk on iki konuyu hallettik. Problemleri hallettik ve de orta seviye bir soru bankasından bunların hepsini taradık. Üzerine bir de ne yaptık? Üçgenleri bitirdik. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki yeni konulara ve derslere geçeceğiz ancak bu bitirdiğimiz kısımları da hem muhafaza etmemiz hem de geliştirmemiz gerekiyor. Bu yüzden adım dörtte rutinimiz biraz daha genişleyecek. Türkçeden gün aşırı branş denemesi çözmeye başlıyoruz. Yani bir gün çözüyoruz, bir gün off veriyoruz. Bir gün çözüyoruz, bir gün off veriyoruz şeklinde. Bu noktada da ilk defa branş denemesi çözeceğiniz için yine Hız ve Rengin branş denemeleriyle başlayabilirsiniz. Veya seviye olarak Hız ve Renge denk herhangi bir branş deneme setiyle de başlayabilirsiniz. Matematiğe geldiğimizde ilk on iki konu için farklı bir rutin takip edeceğiz. Problemler için farklı bir rutin takip edeceğiz. Gün aşırı Türkçe branş denemesi çözüyorduk ya. Türkçe branş denemesi çözmediğimiz günlerde bıyıklı matematiğin sayılar denemeleri var. Onlardan bir deneme çözeceğiz. Bu bizim ilk on iki konu rutinimiz. Bunun haricinde de günlük denememize ek olarak bilgi sarmal problemler fasikülünden rutinde soru çözeceğiz. Yani rutinimiz şu şekilde: bir gün Türkçe branş, bir gün bıyıklı sayılar, bir gün Türkçe branş, bir gün bıyıklı sayılar şeklinde her gün deneme çözüyoruz. Ve her gün çözdüğümüz deneme ek olarak bilgi sarmal problemler fasikülünden rutinde soru çözüyoruz. Buradaki soru sayısı takribi yirmi beş otuz civarında olmalı. Amacımız bilgi sarmal problemler fasikülünü adım dört içerisinde tamamen bitirmek. Peki adım dörtte rutin haricinde ne yapacağız? Adım dörtte rutin haricinde üç tane işe girişeceğiz. Bir tanesi A Y T matematik, bir tanesi geometri, geometriye devam edeceğiz. Bir diğeri de T Y T fen. Bunlardan şimdi adım adım yapacağımız çalışmaları açıklıyorum. A Y T matematikten başlayalım. Orada da önce hocamızı ve kaynaklarımızı seçelim. A Y T matematikte Mert Hoca'nın A Y T matematik kampını takip edeceğiz. Mert Hoca'ya da toplamda üç tane kitapla eşlik edeceğiz. Bunlardan ilki bizim başlangıç kitabımız. Burada benim iki tane önerim var. Ya Metin Parkur ya da Matematiğin İlacı. İkisi de benzer seviyede oldukça güzel kitaplar. İstediğinizi seçebilirsiniz. İkinci kitabımız üç dört beş, üçüncü kitabımız da orijinal. Yani Mert Hoca'dan konuları dinleyeceğiz. Üzerine Matematiğin İlacı veya Metin Parkur'dan başlangıcımızı yapacağız. Ardından da üç dört beş ve orijinalle konuyu tamamen pekiştireceğiz. Adım dördün içerisinde A Y T Matematik'ten tam üç tane konu bitireceğiz. Bunlar fonksiyon, polinom ve ikinci dereceden denklem. Bunlar zaten bildiğiniz gibi, bilmiyorsanız da A Y T Matematiğin başlangıç konuları. Daha doğrusu A Y T Matematiğin temelini attığımız konular. Eğer bunları güzel bir şekilde oturtabilirsek A Y T Matematiğin gerisi zaten böyle yağ gibi akacak. Dediğim gibi adım dört A Y T Matematik için ne zaman bitiyor? Fonksiyonları halledeceğiz, polinomları halledeceğiz ve de ikinci dereceden denklemleri halledeceğiz. Geldik geometriye. Geometride hocamız kitaplarımız tabii ki değişmiyor. Yine Eyüp B'den, Eyüp B V D D'den ve de üç dört beş geometriden devam edeceğiz. Peki burada bu adımda geometri adına ne yapıyoruz? Şimdi birazcık garibimize gidebilir. Bu adımda analitiği arkadaşlar bitiriyoruz. Tabii ki analitik derken çember analitiğinden bahsetmiyorum. İşte nokta analitiği ve dönüşümlerden bahsediyorum. Peki neden bu adımda analitiği önceliyoruz? Çünkü gençler, sevgili arkadaşlar, A Y T matematik için analitik çok önemli. Biz de şimdi hali hazırda A Y T matematiğe başladık ya. Eğer ki biz bu adımda araya dörtgenleri, çokgenleri alır, analitiği daha ileriye bırakırsak fonksiyonlarda, daha doğrusu daha ileriki konularda mesela parabolde vesaire siz çok kopukluk yaşayacaksınız. Bu yüzden bu kopukluğu yaşamamanız için ve A Y T'deki anlam bütünlüğünü korumak için biz bu adımda geometriden neyi bitiriyoruz? Analitiği bitiriyoruz. Dediğim gibi hocamız aynı, kaynaklarımız aynı ancak konu sırasını biraz değiştiriyoruz. Analitiği önceliyoruz ve de adım dörtte geometriden analitiği bitiriyoruz. Şimdi geldik T Y T Fen'e. Zamanımız kısıtlı olduğu için T Y T Fen'deki amacımız A Y T Fen'e olabildiğince hızlı geçmek. Eğer ki T Y T Fen'deki bazı temel konuları halletmeden A Y T Fen başlarsak hiçbir şekilde A Y T Fen'de ilerleyemeyiz. O yüzden A Y T Fen'e başlamadan önce T Y T Fen'deki temel konuları halletmek, yani mecburuz, buna zorunluyuz. Başka bir şansımız yok. O yüzden burada şöyle yapacağız. Adım dört yaklaşık bir ay sürüyor. Diğer derslerden işte A Y T matematik, geometri ve rutinimiz açısından bir ay sürecek. Bizim buradaki amacımız on günde, ortalama on günde bir tane T Y T Fen dersini halletmek olacak. T Y T Fen derslerini sırayla bitireceğiz çünkü kafamızın bulanmasını çok istemiyoruz. Yoğun bir rutinimiz var, A Y T matematiğimiz var, analitiğimiz var. Bunun üzerine programda sadece bir tane ders olmasını istiyoruz. O yüzden T Y T Fen derslerini tek tek götüreceğiz ve dediğim gibi ortalama on günde bir tane T Y T Fen dersini komple bitirmeye çalışacağız. Hızlı ilerlemek için de her dersten sadece bir kitap kullanacağız. Burada sıra ne olmalı? Çok fark etmez. İstediğiniz gibi bitirebilirsiniz. Ancak bana kalırsa benim tavsiyem kolay dersten zor derse doğru giderseniz hem özgüveniniz de artar. T Y T Fen'de böyle çok duvara toslamadan ilerlemiş olursunuz. Bunun için de biyoloji, kimya, fizik veya kimya, biyoloji, fizik yapabilirsiniz. Şimdi gelelim T Y T biyolojiye. T Y T biyolojiyi sıfırdan aldığımız için ya Biyosem ya da Betül Hoca biyolojiden takip edeceğiz. Ve de bunların yanında dediğim gibi bir kitap çözüyorduk. Sadece biyotik kullanacağız. Burada sizden ricam mutlaka not tutun. Notu da yine zaman kaybı olmaması adına sıfırdan tutmak yerine birazcık böyle yazılı bir materyal üzerine almanız çok iyi olacaktır. Burada da M E B kitabını kullanabilirsiniz. Herhangi bir notu kullanabilirsiniz veya konu anlatımlı herhangi bir kitabı kullanabilirsiniz. Yeter ki notlarınızı sıfırdan alıp aşırı aşırı zaman kaybetmeyin. Sonrasında T Y T kimyaya geçeceğiz. T Y T kimya konuları aman aman zor olmadığı için ve bizim için de hız çok önemli olduğu için benim buradaki tavsiyem Meskemi Kimya olacak. Mesut Hoca'dan konularımızı dinleyeceğiz ve de tek bir kitap çözeceğiz. O kitap da Orbital olacak. Bu arada tabii ki bu yayınların dengi başka yayınlar kullanabilirsiniz. Bunlar sadece benim tavsiyelerim. Ondan not düşmüş olayım. T Y T fiziğe geldiğimizde de burada açıkçası çok fazla opsiyon var. Ancak fiziği sıfırdan alacağız. İlk defa konularla karşılaşacaksınız. Bu yüzden T Y T fizik özelinde bence V I P fizik veya Erten Sinan Şahin'den konuları dinleyebilirsiniz. Soru bankası olarak da Erten Sinan Şahin'in soru bankası hem kazanım sorularından Ö S Y M'ye kadar gitmesiyle hem de öyle aman aman zor soruları bulundurmamasıyla bence gayet okey bir kitap. Ancak dediğim gibi kaynaklar zorunlu değil. Bu kaynakların dengi bildiğiniz, güvendiğiniz başka herhangi bir yayında kullanabilirsiniz. T Y T fizikte son olarak bir not: dalga ve optiğe hiç girmiyorsunuz. Çünkü dalga ve optiğe girerseniz T Y T fiziğin on günde bitmesi mümkün değil. Dalga ve optiği ne yapacağız? Biz adım sekizde çalışacağız. Yani tüm adımlarımızın sonunu açacağız. O yüzden T Y T fizikte dalga ve optik haricindeki tüm konuları bitireceğiz. Adım dört bu şekilde gençler. Dediğim gibi ortalama bir ayda bitmesi gereken bir yer. Ortalama bir ayda bitmesi için de günlük yedi sekiz saatlik bir çalışma kafi olacaktır. Ancak tabii ki kişiden kişiye değişir. Fakat benim yaptığım sayısal hesaplamalara göre günlük dediğim gibi yedi sekiz saatlik bir çalışmayla çok rahat bir şekilde bu adımın tamamı bir ayda bitiyor. Şimdi geldik adım beşe. Adım beş de gayet kapsamlı bir modül olacak. Burada yine çok güzel bir rutinimiz var. Rutin üzerine de üç tane ana çalışmamız var. Rutinde ne yapıyoruz? Öncelikle gün aşırı Türkçe branş denemesi çözmeye devam ediyoruz. Burada artık ilk çözdüğünüz deneme seti bitmiş olacak. Geçebileceğiniz denemeyi ben öneriyorum. Yine bilgi Sarmal'a geçebilirsiniz veya sevdiğiniz dediğim gibi başka bir deneme setine başlayabilirsiniz. Ancak benim önerim burada Bilgi Sarmal. Başka ne yapıyoruz rutinde? Gün aşırı T Y T Fen denemesi çözüyoruz. Yani Türkçe denemesi çözmediğimiz günlerde T Y T Fen genel denemesi çözüyoruz. Ve de adım dörtte Bilgi Sarmal'ın problemler fasikülünü bitirmiştik. Burada da ya metin modern problemlere başlıyoruz ya da Apotemi'nin problemler fasikülüne başlıyoruz. Ve de her gün çözdüğümüz denemeye ek olarak problemlerden günlük rutinde soru çözüyoruz. Yine adım beşte de amacımız metin modern problemleri ve Apotemi problemleri komple bitirmek. Peki gelelim ana çalışmalarımıza. Tabii ki ilk ana çalışmamız A Y T matematik. Adım dörtte ne yapmıştık? Fonksiyonları, polinomları ve de ikinci dereceden denklemleri bitirmiştik. Adım beşte de tam gaz devam edeceğiz. Burada yani adım beşte tam beş tane konu bitireceğiz. Ancak bu beş konu A Y T matematiğin gerçekten kısa konuları. O yüzden gözünüzün korkmasına kesinlikle gerek yok. Konularımız neler? Karmaşık sayılar, parabol, eşitsizlik, logaritma ve diziler. Hocamızı, kaynaklarımızı hiçbir şekilde değiştirmeden neydi onlar hatırlayalım. Mert Hoca, matematiğin ilacı veya metin parkur, üç dört beş orijinal. Bunları değiştirmeden bu saydığım beş konuyu adım beş içerisinde tamamen bitiriyoruz. Şimdi gelelim ikinci ana çalışmamıza. O da nedir tabii ki? Geometri. Geometriden ne yapıyoruz? Analitiği zaten bitirmiştik. Adım beş içerisinde dörtgenleri ve çokgenleri komple bitiriyoruz. Zaten A Y T matematikte bitirdiğimiz konulardan fark etmişsinizdir. Adım beş gerçekten hacimli ve uzun bir adım. Bu yüzden dörtgen çokgeni beraber bitirecek zaman çok rahat var. Ancak burada mutlaka adım dörde nazaran çalışma saatlerinizi en az bir bir buçuk saat eklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü adım beş adım dörtten hacim olarak gerçekten daha büyük bir modül. Geometride tabii ki hocalarımız, kaynaklarımız değişmiyor. Eyüp Bey'den konuyu dinliyoruz. V D'den etkinlikleri, soruları hallediyoruz ve de üç dört beş geometriden ilgili kısmı bitiriyoruz. Adım beşin üçüncü ana çalışması olarak neye başlıyoruz artık? A Y T F'ne başlıyoruz. Çünkü adım dörtte T Y T F'ni hallettik. Bu yüzden artık A Y T F'ne başlayabilecek yeterliliğe sahibiz. A Y T F'nde de gençler dersleri tek tek götüreceğiz. Bu tek tek götürme işi size bilmiyorum çok makul gelmeyebilir. Ancak gerçekten sıfıra yakın bir noktadan başladığımız için ve altı ay içerisinde tüm Y K S'yi sağlıklı bir şekilde bitirme hedefimiz olduğu için bunu bu şekilde yapmamız gerekiyor. Neden? Onun da mantığını açıklayayım. Siz temelden gelen öğrenciler olduğunuz için bir gün içerisinde çalıştığınız ders sayısını ne kadar çok arttırırsanız odağınız o kadar çok dağılacak, kafanız o kadar çok karışacak ve de veriminiz o kadar düşecek. Bu yüzden halihazırda kapsamlı bir rutin yaparken A Y T matematikten, geometriden yeni konular öğrenirken iki veya üç fen dersini aynı anda çalışmak hiç mantıklı bir yöntem değil. Sebepler bunlar. Bu yüzden ne yapıyoruz? A Y T fen derslerinde tek tek götürüyoruz. Adım beşte bitireceğimiz A Y T fen dersi de A Y T kimya. Hocamız Görkem Şahin. Görkem Şahin'e ek olarak iki tane kaynak kullanıyoruz. Bunlardan bir tanesi Orbital, ikincisi de Aydın. Fen derslerinin hepsinde bu arada sadece iki kaynakla gideceğiz. Eğer ki hocanızı iyi dinlerseniz iki tane soru bankası A Y T fen derslerini sindirmek için gayet yeterli. Adım beşimiz gençler bu şekilde dolu dolu gerçekten. Burayı bitirdiğiniz zaman A Y T matematiğini neredeyse yarılamış olacaksınız. Geometrinin yarısından fazlasını halletmiş olacaksınız. A Y T kimyayı aradan çıkartmış olacaksınız. Ve de rutinimiz sayesinde T Y T'de Türkçe, matematik, fen derslerinizi deli gibi geliştirmiş olacaksınız. Şimdi gelelim adım altıya. Adım altıda aslında yine neyimiz? Çatımız, o iskeletimiz, ana iskeletimiz değişmiyor. Yine dolu dolu bir rutinimiz var. Üzerine A Y T matematiğimiz, geometrimiz ve de A Y T fenimiz var. Yine rutinimizden başlayalım. Şimdi gençler rutinde artık matematiğimiz de gerçekten güzel bir seviyeye geldi. Önce ne yaptık? üç dört beş start ve Şenol Hoca'nın start kampı ile ilk on iki konuya temel attık. Sonra bıyıklı matematiğin on günde temel atma kampıyla problemleri hallettik. Üzerine üç dört beş T Y T matematik soru bankasını bitirdik. Bunun da üzerine hem bıyıklı matematiğin ilk on iki konu denemelerini hallettik. Hem de hem bilgi sarmaldan hem de metin modern ve apotemi olmak üzere iki tane problem fasikülünü bitirdik. Yani T Y T matematikte gerçekten artık çok güzel bir noktadayız. Buradan da rahatlıkla, gönül rahatlığıyla denemeye geçebiliriz. Bu yüzden adım altıda rutinimiz şu şekilde: bir gün Türkçe branş çözüyoruz, bir gün matematik branş çözüyoruz, bir günde T Y T fenden branş denemesi çözüyoruz ve de bu rutini üç günde bir tekrar ediyoruz. Ayrıca adım altıda şöyle bir şey yapabilirsiniz. Haftanın bir gününü kendinize yarım gün tatil verebilirsiniz. Bu sayede yedi günde iki kere matematik, Türkçe, fen derslerine tur atmış olursunuz. Bir günde işte yarım gün tatil sizin olur. T Y T'den deneme rutinimiz bu şekilde. Bir de gençler bir önceki adımda A Y T kimyayı komple bitirmiştik ya. Bu adımda da günde bir tane A Y T kimya branş denemesi çözerek adım altı boyunca, bu modül boyunca A Y T kimyayı ne yapacağız? Mükemmelleştireceğiz. Yani rutinimiz bir gün T Y T Türkçe, bir gün T Y T matematik, bir gün T Y T fen branş denemesi ve her gün bir tane A Y T kimya branş denemesi. A Y T matematikten ne yapıyoruz? Hocamız aynı, kaynaklarımız aynı, artık bunu söylemeyi bırakıyorum. Adım altıda bitireceğimiz konular trigonometri ve limit. Çok gözünüz yine korkmasın gençler. Limit türev integral üçlüsünden limit açık ara en kısa ve en kolay olanı. Yani türev ve integrali halletme sürenize göre limiti gerçekten daha kısa bir zamanda halledebilirsiniz. Burada trigonometri biraz etli butlu bir konu. O yüzden trigonometri limiti yan yana koydum. Adım altıda A Y T matematik odaklarımız trigonometri ve de limit olacak. Geometride ne yapıyoruz? Geometride zaten üçgenleri halletmiştik, analitiği halletmiştik, çember analitiği haricinde dörtgenleri ve çokgenleri halletmiştik. Bu adımda da yani adım altıda da geometriden amacımız çember ve daire konularını bitirmek. Çember ve daire kesinlikle öyle aman aman uzun konular değil. O yüzden bu modül içerisinde çok rahatlıkla bitirebilirsiniz. Adım altı içindeki üçüncü ana çalışmamız da tabii ki ne? A Y T fizik. A Y T fizikte gençler benim size önereceğim hocalar E S Ş yani Erten Sinan Şahin, Özcan Aykın veya Altuğ Güneş. Bu üçünden bir tanesini kendinize A Y T fizik hocası olarak seçebilirsiniz. Yine kimyada olduğu gibi iki tane kitapla gideceğiz. Birinci kitabımız üç dört beş, ikinci kitabımız da üç D. Şimdi geldik adım yediye. Adım yedinin rutininde artık gençler üçlü deneme düzenimizi salıyoruz. Onun yerine haftada iki tane T Y T genel denemesi çözüyoruz. Rutinimizi de şöyle uygulayacağız. T Y T genel denemesi çözdükten sonra sonraki iki günün sabahını, daha doğrusu rutin çalışmasını ne yapacağız? Bu T Y T denemesinden çıkan eksik konularımıza ayıracağız. Yani örnek veriyorum, pazartesi T Y T genel denemesini çözdünüz. İkinci T Y T genel denemesini de perşembe gününe koydunuz. Salı ve çarşamba gününün rutinlerinde yapacağınız çalışma pazartesi günkü T Y T genel denemesini ezmek. Yani ne kaçırdınız, nereden kaçırdınız, hangi soruları kaçırdınız, bunları analiz etmek ve de tüm yanlışlarınızın üzerine gitmek. Eğer ki unuttuğunuz bir konu olduğunu fark ederseniz de o konuları tekrar etmek. T Y T'den rutinimiz bu şekilde. A Y T'den rutinimizde her gün bir tane A Y T kimya denemesi, bir tane de A Y T fizik denemesi çözmek olacak. Bunlar gençler fen dersi olduğu için hani bir A Y T kimya ve bir A Y T fizik denemesini çözmek, analiz etmek vesaire toplasanız yani imkansız bir saati geçmez. O yüzden bunu yapmaktan korkmayın. A Y T fen derslerini nispeten biraz hızlı hızlı geçtiğimiz için yetiştirebilmek adına buradaki deneme rutinleri pekiştirmek için çok önemli. Bu yüzden asla üşenmeyin, erinmeyin. Günde dediğim gibi bir A Y T kimya denemesi, bir de A Y T fizik denemesi analiziyle eksik gidermesiyle beraber. Geldik A Y T matematiğe. A Y T matematiği artık gözünüz aydın bu adım içerisinde, yani adım yedi içerisinde Konularımız türev ve integral. Zaten ikisi de biliyorsunuz birbiriyle inanılmaz şekilde bağlantılı konular. O yüzden adım yedide türev ve integrali beraber hallediyoruz. Hocalarımız, kitaplarımız zaten aynı. Geometriye geldiğimizde geriye zaten sadece çember analitiği ve katı cisimler kaldı. İkisi de kısa konular gençler. Hiçbir şekilde gözünüz korkmasın. Zaten şu ana kadar analitiği, çember analitiği haricinde analitiği hallettiniz, üçgenleri hallettiniz, onu bunu hallettiniz. Artık çember analitiği ve katı cisimler sizin için bu adımda çocuk oyuncağı olacak. O yüzden burada çok rahat bir şekilde düşük bir hacimle çember analitiği artı katı cisimleri bitirebilirsiniz ve de hacmin büyük kısmını nereye yatırabilirsiniz? A Y T matematiğe, türev ve integrale yatırabilirsiniz. A Y T fen kısmına geldiğimizde zaten kimya ve fiziği bitirmiştik. Geriye kalan son dersimiz A Y T biyoloji. Burada konuları doktor biyolojiden takip ediyoruz. Çünkü artık T Y T biyolojiden dolayı belli bir temelimiz var. Konularımızı dediğim gibi doktor biyolojiden takip ediyoruz ve de üzerine iki tane kitap çözüyoruz. Bunlardan birincisi biyotik, ikincisi de Palme. Ve de gençler diğer adımlarda olduğu gibi A Y T biyolojiyi de adım yedi içerisinde komple ne yapıyoruz? Bitiriyoruz. Evet, geldik son adımımız olan adım sekize. Adım sekizde de bir rutinimiz var. Adım sekizde gençler T Y T rutinimiz aynı. Yani halen haftada iki tane T Y T genel denemesi çözüyoruz ve de denemenin sonrasındaki iki günde o denemeden yapacağımız, o denemeden daha doğrusu çıkan eksiklerimize bakıyoruz ve de ilgili tekrarlarımızı yapıyoruz. A Y T'den de gençler oldukça benzer rutin takip edeceğiz. Bir gün A Y T matematik denemesi çözeceğiz. Bir gün A Y T fen denemesi çözeceğiz. Üçüncü günde de bu iki denemeden çıkan eksiklerimize odaklanacağız. Yani denemenin analizini ve yanlışlarını o gün içinde halledeceğiz. Ancak eksik gördüğümüz, unuttuğumuzu düşündüğümüz, zayıf olduğumuzu düşündüğümüz konularla ilgili geriye dönük çalışmaları ne zaman yapacağız? Üçüncü günde deneme çözmediğimiz günde yapacağız. Konu çalışması olarak nelere odaklanacağız? İki başlık var. Birinci başlık bıraktığımız konular. Biz adım sekize neleri bıraktık? T Y T fizikten dalgaları ve optiği bıraktık. Matematikten de permütasyon, kombinasyon ve olasılığı adım sekize bıraktık. Adım sekizde gençler tamamen bu konulara odaklanıyoruz ve bu konuları hallediyoruz. Zaten buranın hacmi diğer adımlardaki konu çalışmamıza nazaran oldukça düşük. O yüzden muhtemelen zorluk çekmeden halledeceksinizdir. Adım sekizde yapacağımız son bir çalışma ise bıraktığımız son ders olan T Y T Sosyal'i halletmek olacak. T Y T Sosyal'le gençler şu an ekranda gördüğünüz yirmi saatte T Y T Sosyal kampıyla halledeceğiz. O kampta zaten neyi ne zaman yapacağınız, nasıl yapacağınız her şeyi çok detaylı bir şekilde anlatıyorum. Adım sekizde de dediğim gibi sadece yirmi saatte T Y T Sosyal'i halledeceğiz ve sınava girmeden oradan da yedi ile on neti cebimize koymuş olacağız. Evet sevgili gençler, benim altı ayda tüm Y K S'yi gerçekten düzgün bir şekilde hakkını vererek bitirebilmeniz için oluşturduğum program bu şekildeydi. Fark etmişsiniz zaten hiçbir şekilde hayal yok, hiçbir şekilde ne yok, hile yok, kısa yol yok, kestirme yok, hiçbir şey yok. Sadece tamamen matematiğe, veriye dayalı sıkı bir şekilde hazırlanmış bir program var. Eğer ki siz bugünden itibaren günde yedi sekiz dokuz saati koyabilecek iradeye sahipseniz ve de bu programı güzel bir şekilde takip ederseniz emin olun sınava konularınızı bitirmiş bir şekilde gireceksiniz ve güzel bir sonuç elde edeceksiniz. Tabii ki hiçbir şekilde ben burada size derece vaat etmiyorum. Çünkü ne yapıyoruz? altı ayda sıfırdan başlayıp tüm Y K S'yi bitiriyoruz. Bu yolculuğun sonunda demiyorum ki derece yapamazsınız, ancak derece yapamama ihtimaliniz de tabii ki var. Hatta azımsanacak bir ihtimal de değil. Çünkü takdir edersiniz ki insanların iki yıl çalışarak yaptığı bir dereceyi, mesela ilk bini sadece altı ay çalışarak yapmak çok muhtemel değil. Bak olabilir mi? Olabilir. Ben olamaz demiyorum. Ancak çok muhtemel değil. Fakat şu anda Y K S altı ayı kalmış birisi olarak ve halen T Y T'de yirmi, otuz, kırk netler yapan birisi olarak eminim ki sayısalda on beş bin gibi, on bin gibi, yirmi bin gibi, otuz bin gibi, kırk bin gibi bir derece de sizi oldukça tatmin edecektir. Ve de emin olun bu programı uygulama veriminize bağlı olarak bu dereceleri yapabilirsiniz. Yani tabii ki ilk bin ekstrem mi? Ekstrem, ancak emin olun, bakın emin olun ilk on bin gerçekten ekstrem değil. Bu programa inanırsanız, bu programı adım adım güzel bir şekilde uygularsanız altı ayın sonunda bu derecelere ulaşabileceksiniz. Ben bu videoyu hazırlarken gerçekten bayağı dirsek patlattım. Yani adımların hepsini tek tek matematiksel olarak hesaplamak epey zaman aldı. Bu yüzden eğer ki videoda hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz, faydalı olacağını düşünüyorsanız like, abone, onları halledersek çok sevinirim. Diğer videolarımızda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.